Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi kilere gidiyoruz. Hangi kiler? Kankiler.
Reis. Reis.
Reisler ne yapıyorsunuz? Selamlar.
Reisler ne yapıyorsunuz selam?
Şimdi buradan roketimizi alalım. Roketimizi. Video biraz kısa sürecek.
Reis.
Roketimizi aldık arkadaşlar. Şimdi koşuyoruz. Ve arkadaşlar neyse bir kaza bela. Aa, kapı kilitli, kapı kilitli. Kapıyı kapat. Kapı kilitli arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradan gireceğiz. Görmesin ya. Görürse berbat olur. Değil mi? Git koy gel, git koy gel. Hadi odaya girdi an koşacağım. Girdi. O dans, akım, akım.
Biliyorsun. Yine bant yerleştirsin.
Koş. Ve arkadaşlar şimdi uç, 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 uç. Ah! Arkadaşlar bu arada burada videomuzun sonuna gelmedik. İzleyelim önce bunun bir özetini. Ne yapacağız lan? Hadi be. Oye, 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 oye.
Kire gidebiliyor mu? Baksana.
Bak patlayacak. Hatta uçacaklar, ne patlaması? Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Ben hiçbir şey anlamadım sonunda. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şu kapıyı kapat. Kapıyı, kapıyı, kapıyı. Şu kitabının arasında örümcek yerleştirecek. Oo, oğlum bu büyük suç lan. Evine girmeye al. Oo, şaka yapıyorum. Eskiden yapmıştım. Eskiden dediğimde üç ay önce mi ne? Ve arkadaşlar şimdi he, bu arada daha yeni iki bölüm nasıl hızlı yaptım sorarsanız birazcık Google abladan yardım aldım diyebilirim. Birazcık değil hatta. Hepsini yardım aldık değil mi?
Hı hı.
Ne olacak Allah Allah. Ya yukarı çıkıyor. Şimdi yukarıdan inmesini bekliyoruz. Ve arkadaşlar aşağı indi.
Değil mi?
İndi.
Bu oda değil. Bu oda da değil. Bu oda da değil. Bu oda da değil. Bu oda da değil. Bak Enes uçuyorum.
Yani Müslüm.
Aynen bu oda. <gasps> Ee, cidden bu arada uçuyorum, uçuyorum şu an.
Bu mu?
Ee, buradan nasıl çıkacağım? Bir dakika, diğer odaya gitmem lazım.
Nasıl yapıyorum bunu?
Ne bileyim oğlum, ben yapayım. Şimdi şuradan şu odaya gidebiliriz. Şimdi buradan eldivenlerimizi aldık. Şimdi şuradan bakıyorum değil. Bura değil. Bura galiba. Burası da değil.
Burası boynu.
Aynen bura bura.
Evet, örümceği ya. Ondan sonra ne yapacağız?
Ondan sonra bir kaçalım önce. Balkondan
Aa, öyle mi yaptın onu?
Ha?
Eline yapmışsın o şeyi.
Neyi?
Bunu.
Evet. Şimdi kitabın arasında şey yapacağız da hangi odaya, değil mi?
Evet, ben onu bilmiyorum.
Kitap bulduğumuz yerde değil, iki tane kitap odası vardı hatırlıyorsam.
Ama burada da uçuyor.
Yok, burada çimenin üstünde.
Hı. Uçuyor sandım. Görüşürüz burada. Oğlum bunda ne çok odası varmış ha.
Bir dakika. Bura mı?
Yok orası.
Göremiyorum da.
Oğlum örümcek niye kaçmıyor ki? Ya bir yerle sıkıyor.
Olsun.
Sanki tipine bak örümceğin.
Hadi yukarı çıkıyor. Lan çıkmadı. Dışarı çıkıyor sandım. Ya arkadaşlar ben yukarı çıkmasını bekleyeceğim. Ve arkadaşlar yukarı çıkıyor, çıkıyor. Hadi bismillah.
Hı.
İnşallah uzun dursun ya. Böyle dedim ya az duracak. Böyle dedim ya çok duracak.
Ya aşağıda diyor.
Dur, odaya girmemiş daha. Bir odaya girsin. Hangi odaya gireceğiz lan biz?
Bu oda değil. Biraz büyük daha, hatırlıyorsun değil mi Enes? Bu kitap mı? Değil değil. Ben burayı hatırlıyorum. Bura değil. Hatta eskiden burayı yapmıştık, eğlenmiştik. Hatırlıyor musun sen?
Evet.
<gasps> Nereye gidiyor? Aha bura.
Hadi sene.
Oh boy, I just can't
Ve kaç şimdi.
Dur kaçacağım.
wait to see how that novel ends.
<gasps>
Hadi. Hadi sene.
Kaçıyorum ya.
Böyle kaçma mı olur? Düzgün kaç birazcık.
Ay korkuyorum.
Havuza girebiliyor mu? Baksana bir.
Koş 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 koş. Yetiş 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 yetiş.
Eskiden de. Öyle çık bence. Çık öyle.
Uçun da lıkır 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 lıkır. Oh yarasın paşama. Bir dakika lan. Kendimize niye bakamıyoruz biz? Bak eldiveni buradan alabilirdik. Reklam izleyerek alabilirdik ama biz almadık değil mi?
Hı hı.
Oha bir dakika.
Hı.
Bak roketimiz var. Elimde roketle bitirdim oyunu.
Nereye gidiyor?
Bak buraya giriyormuş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum ilk bölümü
Kitap okuyacak. Bak.
What on earth is that on my face? Oh, get it off!
Enes ne gülüyorsun lan?
Get it off now!
Bunun sana olduğunu düşünsene. Hmm, değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek istiyoruz. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, açıklamada benim ikinci kanalım var. Ona da abone olabilirsiniz. Ve e, eğer kardeşimle bir daha video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.